Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi harika duruyor. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Modelimin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim 8 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 8 ve 8'in katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra son modelimizi 5 ilmek olarak atıyoruz. Orta kalınlıkta bir ip ve 3,5 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelim yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. 8 ve 8'in katları demiştim. Ben göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Evet, şişime ilmeklerimi attım gördüğünüz gibi. 8, 8, 16, 5 tane de diğer modelim için attım. 21, 2 de kenar olacak şekilde toplamda 23 ilmek attım. Burası örgümün arka yüzü. Burada ve ön yüzde bir sıra düz olarak ördükten sonra arka yüze gelip arka yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra arka tarafta modelinizi uygulamaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini düz öreceğim. Ön yüzde de aynı şekilde düz olarak örüp gelelim. Evet, arka yüzdeyim ve modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. 4 tersimi ördükten sonra 5. ilmeğime ters olarak batıyorum. 2 kere dolayıp ters olarak örüyorum. Daha sonra bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Birinci modelimi yapmış oldum. İkinci modele geçiyorum. 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. 5. ilmeğimi ters olarak batıyorum. 2 kere dolayıp ters olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters.
İkinci modelden sonra 5 tane ilmek atmıştık diğer modelimiz için. Bunda 4 ters, 1, 2, 3, 4. Beşinciyi bu şekilde iki kere dolayıp ters olarak örüyoruz. Yani kenardaki bir ters, bir düz, bir tersi örmüyoruz en sonki modelimizde. Dönüyoruz. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra doladığım ilmeğimi ne yapıyorum? Şu şekilde çıkarıyorum. 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bu 4 düzümle burada doladığım ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde doladığım ilmeğimi önden alıyorum. Ördüm 4 ilmeğimi arkadan. Bu ilmeğimi de düz olarak örüyoruz. Daha sonra burada bir düz, bir ters, bir düz var. Burada düzün üstüne ters, tersin üstüne düz olarak öreceğiz. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Bu arada da pirinç modellerimizi uyguluyoruz. Düzün üstüne ters gelecek yani. Terslerin üzerinde de düz tek gelecek. Birinci modelimizi yaptık. İkinci modele geçiyoruz. Doladığım ilmeğimi çıkarıyorum. Şu şekilde alıyorum. 4 tane düzümü örüyorum. 2, 3, 4. Bu doladığım ilmeğimi bunların önünden alıyorum. Şu şekilde düz olarak örüyorum. Buradaki bir düz, bir ters, bir düzümü de bir ters, bir düz, bir ters olarak örüyorum. Buraya geldik. Doladığım ilmeğimi alıyorum. 4 düz, 1, 2, 3, 4. Bu doladığım ilmeğimi bunların önünden alıp şu şekilde düz olarak örüyoruz. Sol tarafa doğru gördüğünüz gibi doladığımız ilmeklerimizi ördük. Bu şekilde yerlerini değiştirip ördük, döndük, arka yüzdeyiz. Devam ediyoruz. Birinci sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Genel ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3, 4. 4 tane tersimi ördüm. 4 tersimden sonra 5.'ye batıyorum. 2 kere dolayıp ters olarak örüyorum. Daha sonra bir ters, bir düz, bir ters olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi burada düzün üstüne ters, tersin üstüne düz, düzün üstüne tekrar ters denk geliyor. Birinci modelimizi yaptık. İkinci modelime başlıyorum.
4 ters, 1, 2, 3, 4. 5.ye batıyorum. 2 kere dolayıp ters olarak örüyorum. Daha sonra bir ters, bir düz, bir ters. Evet, ikinci modelimde yaptıktan sonra burada 5 tane ilmeğimi ne yapıyorum? 4 ters, 1, 2, 3, 4. 5.ye batıp 2 kere dolayıp ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. İkinci sırada yaptığımızı dördüncü sırada da yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bu iki kere doladığım ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4. 4 düzüm ördüm. Bu doladığım ilmeğimi bunların önünden alıyorum. Şişme takıp düz olarak örüyorum bunu da. Devam ediyorum. Bir ters, bir düz, bir ters örüyoruz. İkinci modele geldik. Çıkarıyorum. 4 düz, 2, 3, 4. Bu doladığım ilmeği bunların önünden alıyorum. Şişme takıp düz olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters olarak örüyorum. Devam ediyorum. Doladığımı çıkarttım. 4 düz, 4. Bu doladığımız ilmeğimizi ne yapıyoruz? Bunların önünden alarak yerlerini değiştirip sol tarafa doğru takıp düz olarak örüyorum kenar ilmeğimizi. Döndüm tekrar arka yüzdeyim. Aynı şekilde devam edeceğim. 4 tane ters mi öreceğim? 1, 2, 3, 4. 5.ye batıp 2 kere dolayıp ters olarak öreceğim. Bir ters, bir düz, bir ters. İkinci modele geçiyorum. 4 ters, 2, 3, 4. 5.ye batıp 2 kere dolayıp ters olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Buradaki 5 ilmeğimde 4 ters, 3, 4. 5.ye batıyorum. 2 kere dolayıp ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Doladığımız ilmeğimizi alıp 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz ördüğüm ilmeklerimin önünden bu doladığım ilmeğimi yerlerini değiştirip düz olarak örüyorum.
Bu şekilde düz olarak örüyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters. Gördüğünüz gibi 3 kere tekrarlamış olduk modelimizi. 1, 3, 5 sıramız aynı. 2, 4, 6. sıralarımız da aynı. Bu modelimizde bu şekilde örüyoruz. Yani modelimizi aynı şekilde 3 kere tekrarlamış oluyoruz. Daha sonra yönlerini değiştireceğiz. Bu sıradan sonra ne yapıyoruz? Sol tarafa değil de sağ tarafa doğru gelecek şekilde ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz. Arkada dolama yerlerimiz de farklı olacak. Bu şekilde 3 kere tekrarladıktan sonra gördüğünüz gibi hep ne yapmıştık? Sol tarafa doğru gitmişti ilmeklerimiz. Şimdi sağ tarafa doğru gidecek. Şu şekilde sağ tarafa doğru gidecek. Bunu arkada yaparak başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra şu kaydırma işlemimiz oluyor. Bir tane tersimi örüyorum. Bu kaydırma işlemimiz oluyor. Daha sonra bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Daha sonra ters olarak batıyorum ve iki kere dolayıp ters olarak örüyorum. Daha sonra 4 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Birinci modeli yaptık. Burada bir tane kaydırmamızı yaptık. Daha sonra modelimizi uyguladık. Ne yaptım? Bir ters, bir düz, bir ters. İki kere dolayıp ters olarak örüyorum. 4 ters. Aynı şekilde devam ediyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Ters olarak batıyorum. İki kere dolayıp ters olarak ördüm. 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. İkinci modelimi de yaptım. Burada kenardakileri de bir ters, bir düz, bir ters olarak örüyoruz. Buradaki bu ilmeğimiz de kaydırmamızdan kalan ilmeğimiz. O yüzden bunu da ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Kenar ilmeğimi örüyorum. Buradaki bu ilmeğimi de düz olarak örüyorum bir tanesini. Daha sonra burada ne yapıyorum? Şu 3 ilmeğime pirinç modelimi uygulayacağım. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz denk gelecek. Bir ters, bir düz, bir ters olarak örüyorum. Ördükten sonra ne yapıyorum? Bu sefer sağ tarafa doğru ilmeklerimizin yerlerini değiştirecektik. Bu yüzden gördüğünüz gibi 4 tane düz ilmeğim var. Arkada 2 kere doladığım ilmeğim var. Bu 2 kere doladığım ilmeğimi bunların önünden alacağım. Yerlerini değiştiriyorum şu şekilde.
Yerlerini değiştirdim. Şişime takıp düz olarak örüyorum hepsini. 5 ilmeğin 5'ini de düz olarak örüyorum bu şekilde. Devam ediyoruz. Burada pirinç modelimi uyguluyorum gördüğünüz gibi. Düzün üstüne ters, tersin üstüne düz. Düzün üstüne ters olacak şekilde örüyorum. Daha sonra burada 4 tane düzüm var ve doladığım ilmeğim var. Bu doladığım ilmeğimi ne yapıyorum? Sağ tarafa doğru yönünü çeviriyoruz. Şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. Bu 4 taneyi arkadan alacağız. Şu şekilde doladığımız ilmeğimizi de önden alıp şişimize takıp düz olarak örüyoruz. 4 ilmeğimi de aynı şekilde düz olarak örüyorum. Burada bir ters, bir düz, bir ters. Buradaki bir ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru ilmeğimizin yönünü çevirdik. Birincisini yaptık. Bu şekilde iki kere daha yapacağız. Toplamda aynı modelimizi ne yapıyoruz? 3 kere tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra ne yapıyordum? Bir tane kaydırma ilmeğim olarak ters olarak örüyorum. Daha sonra bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Tersten sonra iki kere başını dolayıp ters olarak örüyorum. 4 tane ters. 2, 3, 4. İkinci modele geldik. Bir ters, bir düz, bir ters. Ters olarak battım. İki kere dolayıp ters olarak ördüm. 4 ters. 1, 2, 3, 4. Bu kenardakinde bir ters, bir düz, bir ters. Buradaki bir ilmeğimi de ne yapıyorum? Ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar. Ön yüzdeyiz. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Düz olanı da ördük. Buradakine bir ters, bir düz, bir ters olarak örüyoruz. Daha sonra ne yapıyorum? Burada iki kere doladığım ilmeğimi dördün önünden alarak yerlerini değiştiriyorum şu şekilde. Şişime takıp düz olarak örüyorum. Evet, bu şekilde düz olarak ördüm. İkinciye geçiyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters. Ne yapıyorum? Bu iki kere doladığım ilmeğimi bu dördünün önünden alıyoruz. Şu şekilde aldık ve bu ilmeğimizi de alıp düz olarak örüyoruz. 4 ilmeğimi de düz olarak örüyorum tek tek.
İkinci modelimizi yaptık. Devam ediyorum buradakini. Bir ters, bir düz, bir ters olarak örüyoruz. Bu kenardakini de düz örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Arka yüzdeyiz. Bir kere daha tekrarlıyoruz modelimizi. Kenar ilmeğimizi ördükten sonra kaydırma ilmeği olarak bir ters örüyorum. Daha sonra bir ters, bir düz, bir ters, ters olarak batıyorum. İki kere dolayıp ters olarak örüyorum. 4 ters, 1, 2, 3, 4. İkinci modele geçiyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Ters olarak battım. İki kere doladım. Ters olarak ördüm. 1, 2, 3, 4. 4 tane tersimi ördüm. Buraya gelince bir ters, bir düz, bir ters. Buradaki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Düz olanı da örüyoruz. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? Bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Daha sonra iki kere doladığım ilmeğimi ne yapıyorum? Bu dördün önünden alıyorum. Şu şekilde yerlerini değiştirip şişime takıp düz olarak örüyorum. Hepsini. İkinci modele geçiyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. İki kere doladığım ilmeğimi bu dördün önünden alıyorum. Şu şekilde yerlerini değiştirip şişime takıp hepsini tek tek düz olarak örüyorum. Burada da pirinç modelimi uyguluyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Buradakini de bir düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Burası modelimizin son sırasıydı. Buradan sonra tekrar ne yapıyorum? Baştaki gibi sol tarafa gelecek şekilde modelimizi arka yüzde kuruyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Arka tarafta kuruyoruz. Ön yüzde uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi ilerlemiş şekli de bu şekilde. Çok şık duruyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.